Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir cezalı kutu açılımı videosuyla karşınızdayız ve Edgar aldık. Bu videoda Edgar'la oynayacağız. Toplamda üç tane maç oynayacağız. Ödül avı modunda bu arada. E, toplamda üç maç oynayacağız. Bu üç maçtan kaç tanesini kaybedersek o kadar sayıda videonun sonunda kutu açılımı yapacağız. Ve hiç beklemeden ödül avında ilk maçımızı başlatıyorum arkadaşlar. Ee, ben Edgar aldım. Takım arkadaşım da Jackie aldı. Bakalım buradan üç maç oynayacağız. üç maçın kaçını kazanacağız, kaçını kaybedeceğiz. Ee, eğer ki üç tane kaybedersek to- toplam üç tane kutu açacağız. iki tane kaybedersek iki tane kutu açacağız. Bakalım kaç tanesini kaybedeceğiz. Bu arada beni görmediler. Ee, şöyle gelişine bir hasar vuruyorum ve oradan bayağı bir kill aldık ama Ama Colt beni öldürüyordu. Neredeyse Colt beni öldürecekti. Burada canımı fullemek için kaçmaya çalışıyorum. Evet. Şuradan birini gördüm ben. Orada kartçı kız var. Hemen oraya atlıyorum. Ama oradan kill alayım derken ben de bir öldüm şöyle. Şu an on iki tane yıldızımız var. Karşı takımın iki tane yıldızı var. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Ve şu an sekiz yıldıza yükseldiler. Üzerimizdeki yıldız fazla olunca öldüğümüz zaman karşı takıma fazladan yıldız veriyoruz. Şu an on bir yıldızları var mesela. Oradan bir kill alabilir miyiz? Bakalım, yanlış adama vurduk. Yanlış adama vurduk ve on üç yıldıza yükseldiler. Ee, kartçıya vurmam gerekiyordu. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Bakalım. Orada kartçıyı alabiliriz. Haydi Jackie. Aa, bu arada Colt geldi. Colt'a öldüm ben. Colt birden sağ taraftaki otların içerisinden çıktı. Beni mahvetti orada. Parçaladı resmen. Bakalım orada bir e, Nita ile güzel bir... O bayağı bir yıldız var. Bayağı bir yıldız var. Ben ah be. Bayağı bir yıldız var ama onları alayım derken ben yine öldüm. Şu an şu an yirmi yıldızımız var. Öne geçtik bu arada arkadaşlar. Öne geçtik. Şu an karşı takımın şu an yirmi üç yıldıza yükseldiler. <laughs> yirmi altı yıldıza yükseldiler. Ölmeden oradan kill almam gerekiyor. Bakalım hangisini alacağız. Oradan bir kill aldık. iki kill aldık. yirmi yedi killleri oldu. Bakalım bunu da alabileceğiz mi? Onu da almamız gerekiyor. Haydi alabiliriz dedim ama onu alamadık. otuz yıldızı oldu karşı takımın. Şu an otuz iki yıldızı var. otuz dört yıldızları var. Bizim otuz bire yükseldi. Bakalım oradan kill alabileceğiz mi? Ama ultimin dolmasını bekliyorum. Jackie'yi alabiliriz. Ultiyi attım ama canım çok az. Haydi Jackie. <laughs> Hayır. Hayır, Jackie'yi alamadık. Jackie'yi almamız gerekiyordu. otuz altıya otuz altı oldu şu anda. Bakalım kırk iki oldu karşı takım. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alamıyoruz. kırk iki yıldızları var karşı takımın ve yenildik bu maç. Ee, o yüzden bir tane kutumuz birikti arkadaşlar. Videonun sonunda e, bu maç için bir tane kutu açacağız. Geriye iki maç kaldı. Eğer o maçlarda kaybedersek o maçlar için de aynı şekilde kutu açacağız. Toplamda üç maç kaybedersek toplamda üç tane kutu açacağız. Video izlemeye devam edin. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Edgar'la oyunumuzu başlatıyoruz. Takımımızda Colt var, Jackie var ve Edgar tabii ki ben varım. Karşıda Max var.
Ee, karşıda efsanevi karakter Max var ve Colt beni az kalsın öldürüyordu. Bakalım Colt'u buradan alabileceğiz mi? Ama ama ne kadar hızlı davransak da Colt'u öldüremiyoruz ve şu an dokuz yıldızımız var. Colt, Colt'u öldürdü orada. Max de bizim Colt'u öldürdü ve dokuza dokuz beraberlik sürüyor. Oraya bir ulti atıp Max'i alabilir miyiz? Bakalım Max'i alabilir miyiz? Oradan bir kill almayı başardık ama Max'i öldüremedik. Olsun. on iki on bir öndeyiz şu anda. Hemen takıma yardıma gitmem gerekiyor bakalım. on beş yıldızı var. Bu arada ultim dolacak mı? Eğer ultim dolsaydı orada Max'i öldürebilirdik ama ultimiz dolmasa <laughs> Max bizi öldürecek. Bu arada Colt da geliyor. Herkes birbiri gelmeye başladı. Şöyle Max'in ar- arka tarafına doğru ultimi attım ama gücüm yetmiyor arkadaşlar. Şu an on yedi yıldızı var karşı takımın. Bizim takımın on beş yıldızı var. Şu an yirmiye yükseldiler bu arada. Bakalım Colt da öldü. yirmi iki yıldız oldu. Bakalım Max'i öldürebileceğiz mi? Max'i öldüremedik ama kaçamıyoruz da. Maalesef kaçamıyoruz da oradan. yirmi dört yıldızları var karşı takımın. Bizim şu anda on beş yıldızımız var. Hızlı bir şekilde ilerleyip oradan Max'i almam gerek. Of, bu arada Colt'un üzerinde bir sürü yıldız var. Colt'u alabilir miyiz? Colt'u <laughs> öldürdük. yirmi beş yıldıza yükseldik. Karşı takımın hala otuz yıldızı var. Hala öndeler. Hızlı bir şekilde gidip Colt'u öldürmemiz lazım. yirmi yedi yıldıza yükseldik. Bu arada ultim hazırda bekliyor. Oraya bir dağılacağım şöyle. Bakalım kimi öldürebileceğiz. Alan hasarımız var. Bakalım Colt'u aldık. Colt'u aldık mı? Hayır, Colt'u alamadık mı? Nasıl oldu? <laughs> Colt'u alamadık mı? otuz yıldızımız var. Şu anda otuz üçe yükseldik ama karşı takımın otuz dokuz yıldızı var arkadaşlar. Bakalım bir ulti atıyoruz. Bakalım oradan kill çıkarabileceğiz mi? Ama üç kişinin arasında nasıl kill çıkaralım? Nasıl kill çıkaralım? otuz beş yıldıza yükseldik. Şu anda heyecanlı dakikalar sürüyor ve kırk bir yıldızı var karşı takımın. Muhtemelen yenileceğiz. Ultiyi de atayım boşa gitmesin diyorum ve ikinci maçı da yeniliyoruz. Yani yenildiğim için üzüldüm ama kutu açacağım için sevindim. Şu anda toplamda iki tane kutumuz oldu. Bakalım son maçı da kaybedersek, son maçı da kaybedersek videonun sonunda toplamda üç tane kutu açacağız. Eğer kazanırsak da toplamda iki tane kutu açacağız. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakalım takımımızda Nita var, Jackie var, tabii ki ben Edgar var ve şuradan e, kimi görüyorum? Rico'yu görüyorum. Bakayım, Rico'yu öldürmeyi başardık. Edgar gerçekten yakın mesafede ağlatıyor dostlar. Ağlatıyor. Of, bu arada ultimizi attık. Ultimizi attık. Oradan Colt'u alabilir miyiz? Ve Colt'u aldık. Poco'yu aldık. <laughs> Herkesi aldık. Şu an altı yıldızımız var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidecektim ama Colt'un oradan hasar vermesini düşündüm e, ve kaçmak istedim. Bayağı bir hasar yedim bu arada Poco'dan falan. Şu an üzerimde de bayağı yıldız var. Bakayım Colt'u orada. Jackie çekti. Jackie'ye bir yardım ediyoruz ve o bu arada Rico beni çok güzel bir şekilde öldürdü. Çok güzel bir şekilde öldürdü arkadaşlar. Toplarını adeta fırlattı yani, böyle kafama kafama vurdu ve yani mecburen ölmek zorunda kaldım. Şöyle bakalım oradan gelecek e, kimler gelebilir? E, Rico gelebilir. Aslında Rico'yu alabiliriz. Az önceki öcümüzü alabiliriz. Rico'yu öldürmeye başarıyoruz. Bakalım Colt bizi öldürmeden biz tekrar onu öldürebileceğiz mi? <laughs> Ama ben niye öyle şeyler yapıyorum ya?
Şu an on üç on üçlük bir beraberlik sürüyor ve ultimizi adam gibi kullanıp buradan kill almamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım, Rico'nun oraya atlayacağız. Bakalım Rico bize hasarlarını veremedi. Rico'nun hasarları ultimizle dodge'ladık arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bunların arkasına dolanmam gerekiyor. Bakayım Rico tekrar geliyor. Rico'yu alabilir miyiz? Rico, Rico, Rico. Rico'yu öldüremedik. Ulan bu maçta yenilirsek toplamda üç tane kutu açacağız arkadaşlar. Yani ne kadar yenilmeye üzülsem de kutu açacağım için seviniyorum. Çünkü her an efsanevi çıkabilir ve daha iyi olabilir yani. Efsanevi çıksın, ben yüz maç yenilmeye razıyım, öyle söyleyeyim. Ee, şu an yirmi yedi oldu karşı takımın yıldızı, bizimki on dokuz. Muhtemelen bu maçı yenileceğiz ve videonun sonunda toplamda üç tane kutu açacağız. İzlemeye devam edin. Bakalım oradan bayağı bir hasar geliyordu ama artık öldürsek de öne geçemeyeceğimizi düşünüyorum. Ama son şanslar, bakalım öldürebileceğiz mi? yirmi dört yıldızımız oldu ama, ama öne geçemedik arkadaşlar. Öne geçemedik. Üçüncü maçı da yenildik. Takımımızın sayesinde üç maçı da yenildik arkadaşlar. Toplamda şimdi üç tane kutu açacağız. Hazırlanın. Şöyle hemen sıfır hesaba geçiyorum. Çünkü sıfır hesapta efsanevi çıkacağına ben her zaman inanmıştım ve inanacağım. Şuradan hemen şu hesabıma geçiyorum. Yani bunu kutu, kutu açmak için bekletiyordum. Burada bir efsanevi çıkartmak istiyorum açıkçası. Bakalım e, hesabımız açıldı. Şuradan hemen ödüllere tıklıyoruz. Ödüllerde hangi kutular var? Bakalım üç tane kutu açacağız. on yedi, on dokuz ve yirminci kutuları açacağız. Ee, bunlardan birincisi büyük kutu arkadaşlar. Büyük kutuyla başlıyoruz. Bakalım ilk kutumuzdan karakter gelecek mi? üç yazdı aslında. Gelme ihtimali yüksek bakalım. Ama maalesef gelmiyor arkadaşlar. Olsun. Güç puanlarıyla idare ediyoruz. Şuradan hemen altınımızı alalım ve diğer büyük kutuya tıklayacağız. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkacak mı? iki yazdı. Maalesef çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Mega kutuya geldik arkadaşlar. Mega kutuyu açmadan önce hemen şuradan oranlarımıza bakmak istiyorum ben. Bakalım şuradan oranlarımıza. Efsanevi savaş oranı sıfır on bir ve gizemli savaşçı sıfır yirmi beş arkadaşlar. Bakalım mega kutudan çıkacak mı? Bakalım çıkacak mı? Ve beş yazdı. Maalesef beş yazdı arkadaşlar. Maalesef beş yazdı. Bakalım hiçbir şey çıkmıyor. Ne çıkıyor? Jeton katlayıcı çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu da iyi bir video oldu. Güzel bir video oldu. Bakalım ücretsiz alanda da kutu varsa kutu açayım dedim ama burada kutu yokmuş maalesef. Ee, ayrıca hemen e, şöyle kulübümüzü tanıtayım arkadaşlar. Kulübümüze katılarak videolarda yer alabilir ve çekilişlere katılabilirsiniz diyorum. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kutu açılım videolarına videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.